Evet, gördüğünüz gibi böreklerim pişti, lale gibi oldular. Muhteşem görünüyorlar. Kokuları da muhteşem. Mutlaka e, tavsiye ederim, yapın, deneyin. Çok lezzetli, pratik bir börek. Ben e, kolaylığı benim için çok avantaj. Pratik oluşu çok güzel hamurun. Hemen yapıp hazırlanabilip anında servis edilebilecek bir börek oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Selamun Aleyküm. Bugün misler gibi beş dakikalık, on dakikalık maksimum e, talaş böreği yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz talaş böreğini? O kadar kolay, o kadar pratik ki e, siz bile şaşıracaksınız. Şöyle gördüğünüz gibi bir e, kalıp peynirden biraz az peyniri iyice ezdim. İçine de bir küçük deste maydanoz doğradım. İsteyen doğrayabilir tabi, isteyen doğramayabilir. Ee, yanında da şöyle iki kalıp tereyağım. Çünkü bunu tatlıda da kullanacağım. O yüzden fazla koydum. Biraz da sıvı yağ eklemesi yaptım içine. Göz kararı e, ayarını siz yapabilirsiniz. Yani şöyle mesela bir paket e, iki yüz elli gramlık bir paket tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ gibi ölçüsünü hemen hemen orantılı yapmaya çalışın. Ama mutlaka bu ikisini karıştırarak yapın. Sadece tereyağı ya da sadece sıvı yağ ile yapmayın. Çünkü istediğiniz e, lezzeti alamayabilirsiniz. Bu yüzden karıştırmanızı tavsiye ederim. Ben de öyle yaptım şu anda zaten. Şurada da gördüğünüz gibi hazır yufkam var. Hazır e, baklavalık yufka. E, helal sertifikalı, aynı zamanda ismini öğrenmek isteyen olursa ben e, yorum kısmına muhakkak orada görüp cevap yazarım marka olarak. Şu an göstermiyorum telif haklarından dolayı sıkıntı yaşamamak için. Ee, bir paket yufkam var, peynirim var, peynirli harcım var ve tereyağlı sıvı yağlı karışımım var. Yapımı çok kolay ama lezzeti yapımına göre çok çok lezzetli. Şimdi hemen ben yapım aşamasına geçiyorum. Önce yufkalarımı paketimi açıp içinden bir yufkamı çıkartacağım. Biraz yağlayacağım. İkinci katını koyacağım sonra ikinci kat yufkamı. Tekrar hafif yağlayacağım. Çok yağlamayın. Çok yağlarsanız aşırı yağlı olur. Zaten şimdi göstereceğim göz kararı.
Bu şekilde beş altı katlık bir börek yapacağım. Ee, size de şimdi ayrıntı olarak tabi zaten göstereceğim. Şimdi ben artık yufkalarımı açayım. Şöyle bir önüme koyayım. Yapmaya başlayalım. Yufkamın bir tanesini çıkarttım. O kadar tazeymiş ki ayrıca onu belirtmek istiyorum. Çok güzel. Şurada da yağlı kağıdımı tepsiye koydum. Şöyle hemen Bismillah, şöyle tereyağımı buzluktan çıkarttığım için biraz da içinde tam erimemiş. Yani erimiş fakat dağılmamış. Şöyle yaklaştırayım. Yufkamın üzerine şöyle biraz gezdiriyorum. Fırça yardımıyla sürüyorum. Şimdi tam tek elle tam yapamıyorum ama bunu ayarını tamamen yayana kadar şöyle gezdiriyorum yağımı. Birinci katını tamamen yağladım. Şimdi ikinci kata da geldim. Şöyle çok yağ koymayın. Çünkü her katına biraz yağ sürüldüğü için çok yağlı olur bu sefer. E, yiyemezsiniz. Onu söyleyeyim. Çok ağır gelir. Şöyle iyice yağımı yufkalarıma yayıyorum. Şimdi üçüncü katı koyacağım. Üçüncü katımı da şimdi serdim diğer yufkalarımın üstüne. Tekrar yağ gezdiriyorum. Bunu e, istediğiniz kalınlığa gelene kadar yapın. Tabii çok fazla kalın da olursa bu sefer e, gene istediğiniz lezzete ulaşamazsınız. Çok hamurumsu olabilir. O yüzden ben bunu altı yedi kat yapmayı düşünüyorum. Zaten çok ince bir yufka olduğu için yedi katta herhalde iyi olacak inşallah. Şimdi ben diğer katını koyayım ve yağını sürmeye başlayayım. Evet, yufkalarımın hepsini tek tek dizdim. Alt katta sonlandırdım. E, hatta sonlara doğru yağ oranını biraz daha azalttım. Çünkü zaten üstüne de yağ sürüleceği için çok ağır bir tat olmasını istemiyorum. O yüzden üst katları son iki üç katının yağ sürme oranını biraz daha azalttım. Yani bir yemek kaşığı döktüysem daha öncekine yarım çeyrek kaşık, yani çok az bir, şöyle nasıl diyeyim, yani birkaç damla, yarım yemek kaşığı falan.
Evet, şimdi içine iç harcımı koyup rulo haline getiriyorum. Evet, şimdi şöyle iç harcımı başta şöyle şu uç kısmına şöyle koyuyoruz. Tam ucuna gelecek kadar koyun ki uç kısmı boş kalmasın. Şimdi rulo haline getiriyorum. Bismillah. Şu şekilde. Normal. Yani öyle sıkmaya gerek yok. Evet, sardık ve şöyle yağlı kağıdımın üstüne şu şekilde tepsime yerleştirdim. Hepsini bu şekilde yapıp dizeceğim ve sonra böreklerimi orantılı olarak kesmeye çalışacağım. Sonra da fırın aşaması ve pişme aşamasına geçeceğiz. Evet, böreğimi ikincisini de yine altı kat halinde her katını yağlayarak hazırladım. Şu an içine koymaya başladım ikinci rulomun. İçine şöyle bolca koyun. Herhangi bir beyaz peynir kullanabilirsiniz. Benimki yağlı beyaz peynir. Şöyle rulo halinde çok sıkmadan normal sarıyoruz. Evet, şimdi bunu da tepsime yerleştireceğim. Şöyle. Şimdi diğer yufkalarımda aynı şeyi yapmaya devam ediyorum. Evet, yarım kiloluk yufkamdan şöyle bir tepsi, yani kaç parça diyeyim? üç, beş, on, on beş, on altı parça börek çıktı. Önce yufkamın o boton halinden önce ortadan ikiye kestim. Sonra da diğer yarılarını tam ortadan ikiye keserek bu şekilde böreğimin şeklini oluşturdum. Şimdi üzerlerine tekrar yağ sürüyorum karışımımızdan. Şöyle.
Bunu isterseniz hemen pişirip sıcak sıcak servis yapabilirsiniz. Şu anda Ramazan ayındayız biliyorsunuz ki. Ben de bunu iftara hazırlıyorum çocuklarım için. O yüzden iftara yakın bir saat diliminde pişirmeyi düşünüyorum. Bu şekilde hazırlayıp hemen erkenden kalsın istedim. Aynı zamanda beş saatlerinde, beş çaylarında, akşam çaylarında misafirlerinize ikram edebileceğiniz çok lezzetli bir börek. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Hepsinin üzerini şu anda yağladım. Artık pişirme hazır. İftara yakın bir saatte pişireceğim ve size de son halini inşallah çekip göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi böreklerim pişti, lale gibi oldular. Muhteşem görünüyorlar. Kokuları da muhteşem. Mutlaka e, tavsiye ederim, yapın, deneyin. Çok lezzetli, pratik bir börek. Ben e, kolaylığı benim için çok avantaj. Pratik oluşu çok güzel hamurun. Hemen yapıp hazırlanabilip anında servis edilebilecek bir börek oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.